Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ben TURYAP Didim Cadde Temsilciliğinden satış danışmanı ve iç mimar Erol Bora Başar. Bugün Didim Hisar Mahallesi'nde Altınkum'a 3,5 kilometre, şehir merkezine 1 kilometre, Sağtur plajına 2 kilometrelik mesafede oldukça merkezi konumda bulunan ultra lüks villanın tanıtımı için karşınızdayım. Villamız yapışık nizam ama kendine ait müstakil bir girişi bulunuyor. Müstakil bahçe kullanımına ve müstakil bir havuza sahip. Villamızın girişinde bir araçlık otoparkımız da bulunuyor. Arkamdaki havuzdan başlayalım. Havuzumuz 12 metrekare. 30'a 60 seramiklerle döşenmiş ve başında da bir şelale bulunuyor. Hemen havuzumuzun ön tarafında şezlong koyabileceğimiz, yemek masası bırakabileceğimiz bir alan bulunuyor. Geniş bir alan bulunuyor. Yine bu alanın sağ tarafında da taş çalışmalarla taşla döşenmiş bir sabit barbekümüz bulunuyor. Sol tarafında da evyesi mevcut. Arka tarafında da limon çamlarıyla peyzajı hazır bitmiş şekilde güzel bir bahçemiz bulunuyor. Didim'de inşaatın en hızlı olduğu dönemdeyiz. Dışarıdan gelen seslerden dolayı özür diliyoruz ama yapacak bir şey yok şu anda. Hemen sağ tarafında salonumuzdan havuza, bahçeye ulaşabileceğimiz çift kapılı bir kayar kapımız bulunuyor. Burası da bir araçlık otoparkımız. Villamızın bütün çevre dış duvarları suni yapay çimlerle kaplanmış ve bu da bir mahremiyet alanı sağlamış diyebilirim. Yine bu tarafta da küçük güzel bir yeşil alanımız var ve villamızın girişine kadar bizi takip ediyor. Su basman seviyesinde taş çalışması yapılmış, mineral sıva ve söveler kullanılmış. Oldukça lüks ve şık durduğunu söyleyebilirim. İç mekan anlatımlarına başlamak üzere biz yerimize geçelim. Siz de drone görüntülerini izleyin. Villamızın girişinde, giriş katta tekrardan karşınızdayız. Giriş kapısından girdiğimiz anda bizi güzel, geniş, ferah bir antre karşılıyor. Ve sağ tarafımızda akrilik kapaktan yapılmış 3 kapaklı bir vestiyer bulunuyor. Zeminde 60'a 120 seramik kullanılmış ve tavanda da ışık bandı geçilerek spotlarla desteklenilmiş. Giriş katımız ayrı mutfak, salon ve merdiven altı tuvaletten oluşuyor. Biz mutfaktan gösterimimize başlayalım.
Mutfağın zemini diğer alanlardan ayrılmış ve farklı bir seramik tercih edilmiş. Yine 60'a 120 ölçülerde. Mutfağımız membran kapaklı, klasik görünümlü şık bir mutfak. Tezgahımız Star Galaxy doğal granit malzemeden yapılmış ve tezgah aramızda da 60'a 120 seramik tercih edilmiş. Boy dolaplarda mikrodalga ve fırın için yerimiz ayrılmış. Ankastre pişirme alanlarımız mevcut ve pencere altında da granit evye çözümlenmiş. Çift damlalıklı güzel bir granit evye bulunuyor. Kaliteli bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Yine evyenin de sol tarafında bulaşık makinemiz bulunuyor. 12 metrekarelik güzel, şık, kullanışlı bir mutfak olduğunu söyleyebilirim buranın. Merdiven altında bulunan banyo tuvaletimizde bir seramik lavabolu küçük bir dolabımız var ve gömme rezervuarlı bir klozetimiz bulunuyor. Havuza hemen açılan bir salon var. Oldukça geniş ölçülerde olduğunu söyleyebilirim. Yine 60'a 120 seramik tercih edilmiş. Işık bandı ve spotlar kullanılmış. Yine TV ünitesinin bulunduğu alanda da alçıpan çalışması yapılmış dikey olarak o bölgeyi, o alanı bizim için tanımlamış diyebilirim. Binamızın bütün kalorifer tesisat altyapısı hazır. Kapı pencerelerinin hepsinde de otomatik panjur kullanılmış. Kumandalı otomatik panjur tercih edilmiş. İkinci katta tekrardan kaldığımız yerden devam edelim. Villamızın ikinci katında tekrardan karşınızdayız. Villamızın ikinci katı 3 yatak odası ve ortak kullanım banyo tuvaletten oluşuyor. Fakat odalara geçmeden önce ben merdiven kovası ve merdivenden bahsetmek istiyorum. Korkuluklarımız alüminyum, antrasit renkli alüminyum malzemeden yapılmış. Basamak ve rıhtlarımızda doğal granit malzeme tercih edilmiş. Yine merdiven kovasında da doğal ışık alması adına bir pencere bırakılmış. Tavanda da, antrenin tavanında da çatıya çıkabileceğimiz bir alan bulunuyor ve ışık bandı geçilerek asma tavan çalışması yapılmış. Hemen arkamdaki yatak odası 15 metrekarelik güzel bir yatak odası. Yatak başı bu tarafta konumlandırılmış ve bu alanda da giyinme alanı olarak düşünülmüş, tasarlanılmış bir bölge bulunuyor. Buradaki duvar ölçülerine uygun güzel bir giyinme odası tasarımı yapılabilir burada. Ortak kullanım banyo tuvaletimiz yine yan duvarlarında 60'a 120 seramik tercih edilmiş. Zeminde 30'a 30 beyaz mavi desenli bir seramik bulunuyor. Uyumlu olduğunu söyleyebilirim. Seramik lavabo altında MDF kaplamalı, ahşap MDF kaplama bir malzeme kullanılmış ve üstünde de ayna dolabımız bulunuyor. Yine arkamda yağmur başlıklı duş setimiz ve duş alanımız bulunuyor. Duş alanının oldukça geniş olduğunu söyleyebilirim. Buradaki yatak odalarımızın ortak kullanım bir balkonu bulunuyor.
Geniş, büyük ölçülerde bir balkon olduğunu söyleyebilirim. Çamaşır balkonu olarak da kullanılabilir. Çay kahve içebileceğimiz bir ölçüye sahip. Yine yatak başı bu şekilde konumlandırılmış. Zemininde 60'a 120 seramik tercih edilmiş. Tavanda da ışık bandı geçilmiş ve ortada da bir avize yeri bırakılmış. Yan taraftaki odamız ebeveyn banyolu. 18 metrekarelik büyük bir yatak odası burası. Yine aynı seramik tercih edilmiş, ışık bandı geçilmiş. Bu tarafta az önceki balkona çıkabileceğimiz bir kapımız bulunuyor. Ve hemen arkamızda da ebeveyn banyosu bulunuyor. Ebeveyn banyosu diğer ortak kullanım banyo tuvaletle aynı seramik, aynı ürünlere sahip. Bir yağmur başlıklı duşumuz bulunuyor. Gömme rezervuar bir klozetimiz ve bu tarafta da seramik lavabolu bir dolabımız bulunuyor. Yine ayna dolap tercih edilmiş. Villamızın kapanış konuşmasını yapmak için havuz başına geçelim ve videomuzu kapatalım. Sevgili seyirciler, sizler de TURYAP güvencesiyle 4 milyon TL değerindeki bu villanın sahibi olmak istiyorsanız ekranda görünen numaradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi günler dilerim.